Merhaba, ben Mehtap Özaltay. Sanofi'de Ülke Farmakovijilans Müdürü olarak çalışıyorum. Sizlerle bugün kariyer yolculuğumu ve Sanofi'de neler yaptığımı paylaşmak istiyorum. İlaç sektöründeki hikayeme Sanofi, üniversite yıllarında Sanofi'de Farmakovijilans Departmanı'nda stajyer olarak başladım. O dönemde edindiğim bilgi ve deneyimler bugün Sanofi'de üstlendiğim önemli rollerin temelini oluşturdu. Stajyerlik günlerime baktığımda onlar benim için hem öğretici hem de ilham vericiydi. Staj günlerinde her gün yeni şeyler öğrenmek, yeni sorumluluklar almak, bugün profesyonel hayatımın şekillenmesinde büyük rol oynadı.
Biraz da size Sanofi'de farmakovijilans alanında neler yaptığımı anlatmak isterim. Farmakovijilans, ilaçların güvenliğini izlemek ve olası yan etkileri raporlamak anlamına gelir. Hastaların ilaçlarımızı güvenli bir şekilde kullanmalarını sağlayan bir görevi üstlenmek, yaptığım işin beni her gün oldukça motive etmesine katkıda bulunuyor. Sanofi'de görev almaktan en çok heyecan duyduğum bir projeyi de sizlerle paylaşmak isterim. Gönüllü bir grup Sanofi'li çalışma arkadaşımla beraber engelsiz yaşam mottosuyla yola çıktık ve Sanofi'de daha kapsayıcı bir ortam yaratmayı hızlandırmak arzusuyla çalışıyoruz. Mesela bu kapsamda geçtiğimiz yıl Gayrettepe'de yer alan Karanlıkta Diyalog Müzesi'ni Sanofi olarak ziyaret ettik. Burada İstanbul'un sembolü haline gelmiş kentsel mekanları bir kez de karanlıkta gezdik. Bu sayede iletişim dili birbirinden farklı olan engelli ve engelsiz bireylerin diyaloğunu geliştirmek adına adım atma fırsatı bulduk. Bir de Sanofi çalışanlarıyla beraber düzenlediğimiz tekerlekli sandalye atölyesinden bahsetmek isterim. Şirket arkadaşlarımızla beraber yaptığımız tekerlekli sandalyeleri bir dernek aracılığıyla ihtiyacı olan kişilere iletme fırsatı bulduk. Son olarak Sanofi Cup etkinliğinden bahsetmezsem olmaz. Sanofi Cup, Sanofi çalışanlarının bir araya gelerek çeşitli spor dallarında rekabet ettiği ve takım ruhunu pekiştirdiği bir etkinlikti. Bir yıl boyunca düzenli egzersizlerimizi bir uygulamaya kayıt ettik ve uygulamadaki puanlara göre her ülkeden seçilen sporcularla Paris'te şirket içi bir olimpiyat aktivitesine katıldık. Bu etkinlikte Türkiye adına okçuluk takımında yer almak benim için unutulmaz bir deneyim oldu. Yarışmalara hazırlanırken disiplin, odaklanma, takım ruhunu daha derinden hissettim. Bu süreç bana hem kişisel hem de profesyonel olarak gerçekten çok şey kattı. Sanofi Türkiye ekibini böyle bir etkinlikte okçuluk takımında temsil etmek benim için oldukça anlamlıydı.
Sanofi'deki heyecan verici bu deneyimlerim umarım genç yetenekler için ilham kaynağı olur.